Kıymetli Akçev TV izleyicilerimiz, emekli İzmir Vaizi Ali Özdemir hocamızla bize ulaştırmış olan soruları cevaplamaya devam edeceğiz. Kıymetli hocam, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Allah razı olsun Osman Hocam.
Kıymetli hocam, bize ulaşan sorularda bu hafta namaz içerikli sorularımız var. Onları sizlere yönelteceğiz. Namaz dinin direği olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından ifade edilmiş. Kur'an-ı Kerim'de de namazın insanı fuhşiyattan, aşırılıklardan önleyeceği ile ilgili vurgular var. Tabii öyle olunca hep dualarımızda da niyaz ediyoruz. Ya Rabbi bizleri, evladı iyalimizi namazsız, niyazsız, ibadetsiz, taatsız bırakma diye. Bunu Müslümanların, bizlerin çok önemsemesi gerekiyor.
Namazla ilgili bazı alimlerimizin bir tespiti var. Yani insanın, daha doğrusu Müslümanın hayatındaki yeriyle ilgili şöyle diyorlar. Bir insanın bedeninde, vücudunda başı ne ise efendim İslam dininde de namazın yeri odur. Cenab-ı Hak bu namaz ibadetini razı olduğu şekilde son nefesimize kadar yerine getirmeyi nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Bir de şöyle dua ediyorum ben. İnşallah kardeşlerimiz de öyle dua etsin. Tabii Rabbimizin nimetleri pek çok. Bu nimetlerin en büyüklerinden bir tanesi akıl nimeti. Diğeri de Rabbimize yapmakta olduğumuz, Rabbimizin rızasını kazanmak maksadıyla yapmakta olduğumuz ibadetlerimiz. Ya Rabbi bizi akıl nimetinden ve son nefesimize kadar sana ibadetten alıkoyma diye dua ediyoruz. Dua edelim, Mevlamız bu dualarımızı kabul eylesin inşallah.
Bize gelen soruların ilkinde kişi namazın sünnetini evde kılıp kalanını camide devam etmek isterse acaba nasıl olur diye soru yöneltmişler kıymetli hocam. Bu konuda bizleri dinleyecekleri bilgilendirirseniz seviniriz hocam.
Bir Müslüman efendim camide namaz kılacak ise evinde o namazın sünnetini kılıp daha sonra camiye gidip farzı imamla beraber kılabilir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bunu görüyoruz. Özellikle sabah namazı ile ilgili Ashab-ı kiram camiye geliyorlar. Bilal-i Habeşi Efendimiz ezan okunuyor. Müslümanlar camiye geliyorlar.
Namazın sünnetlerini kimisi camide, kimisi evde kılıyor. Hazır olduklarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyorlar. Efendimiz de öğreniyoruz ki namazın sünnetini evde kılıyor. Farzını da geçip Eshab-ı kiramı kıldırıyor.
Tabii hocam bunu kişi çarşıda, pazardayken sünnetini hemen kılabileceği bir imkanı yokken böyle bir zorlamaya girmemesi gerekir. Yani bunu da ben ilave etmiş olayım kıymetli hocam. Değerli hocam,
Tabii evinden giderken zaten çarşıda çalışıyorsa orada zaten namaz kılma imkanları yoktur. Ne yapacak? Gidip camide hem sünnetini hem farzını tamamını kılıp ondan sonra ayrılacaktır. Tabii doğrusu bu. Evet.
namazdayken, camideyken, yani namaz kılarken cep telefonu çaldığında ne yapmak lazım? Nasıl bir tedbir almak lazım? Böyle bir sorumuz var. Bu konuda da bilgilendirirseniz buyurun hocam.
Kardeşlerimiz camiye namaz kılmak için girerlerken daha kapıda cebinden telefonu çıkarsın. İster kapatsın, ister sessize alsın. Ki ben genellikle uçak moduna alıyorum. Bu daha da böyle sağlıklı. Efendim namazını huşu içerisinde kılsın. Namazdan sonra da telefonu açabilir ama unuttu. Yani kapatma ya da sessize almayı unuttu. İster sünnette olsun, isterse farzında olsun. Eğer telefon çalarsa bu şekilde namaz kılmasın. Efendim tek eliyle cepten telefonunu kapatarak namazına devam etsin inşallah.
Kıymetli hocam, aslında burada biraz daha işin ciddiyetini hissettirmek adına bu hakkında girildiğini de eklesek sanki dikkat çekme anlamında etkili bir şey daha ilave etmiş olur diye düşünüyorum hocam.
Kesinlikle şöyle oluyor bu. Daha tabii biraz kısa geçiyoruz soruların cevaplarını da bir kargaşa oluyor. Yani namazdan sonra hatta namazı bozup kardeşim kapat, yani başkasının namazının bozulmasına sebep oluyor.
Evet.
Kendi aralarında tartışma, cami içerisinde namaz kılmak için gelen kardeşlerimiz maalesef işi kavgaya kadar yani götürecek durumlar oluyor. Yani işin özeti şu, yani kardeşimiz camiye girerken cep telefonunu kapatacak. İş sessize mi alacak, kapatacak mı, uçak moduna mı alacak?
Evet.
Bunu yapması lazım. Yani telefonu ve bir şey daha ilave etmek istiyorum, hoşuma gitti. Telefonumuzu ve dünyayı sessize almamız gerekiyor.
Yaşı büyük olan cemaatimiz teknolojiyle arası pek iyi olmuyor. Kapatmayı, sessize almayı beceremiyor. Onlar da şöyle bir çözüm buluyorlar. Ben birkaç örnek gördüm. Camiye girerken ayakkabısını koyuyor, kilitliyor ayakkabılığa ki başına öyle bir kaza gelmesin.
Burada şöyle bir tehlike var.
Evet.
Biliyorsunuz zaman zaman ayakkabılarımız da çalınabiliyor. Yani bazı gerçi kilitli şeylerimiz, ayakkabılıklar falan var ama yani Allah hepimizi korusun. Tam namazın ortasındayken Efendim işte şeytan aklına getirip acaba ayakkabılarıyla beraber benim telefonum gitti mi gibi de vesvese de girebilir. Yani aslında her türlü vesveseden bizi namazın dışına itecek, şeytana, nefse fırsat verecek, huşudan bizi uzaklaştıracak her türlü davranıştan uzak durmakta yarar var. Hatta bu tarihi camilerimiz var. Kardeşlerimizin dikkatini çekmişlerdir. Yani ön taraflarda, aralarda ayakkabı koyma yeri var. Yani namaza duran bir Müslüman acaba arkadan ayakkabılarım çalındı mı gitti mi şüphesine girip de namazını, huşuğunu bozmasın diye. Gerçi tabii İzmir'de bazı yerlerde kilitli güzel ayakkabılıklar var ama yine de bundan da sakınmak lazım diyorum.
Evet, Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, bize ulaşan diğer bir soru da aile reisi olarak bir erkek kişinin evinde eşine, çocuklarına cemaatle namaz kıldırılmasının durumunu sorarlar. Bu konuda da değerli hocam açıklamalarınızı dinlemek isteriz. Buyurun.
Yalnız başımıza kıldığımız namaz ile ister camide ister evimizde cemaatle namaz kılmamızın sevap bakımından farkı var biliyorsunuz. Tabii camide cemaatle namaz kılmak için gidip gelirken attığımız adımlarımızın ayrıca sevabı var. Aile reisi yani öne geçip arkasında işte çocukları hanımıyla beraber cemaatle namaz kılarak hem evdeki manevi havayı beraberce yaşamaları hem de cemaatle namaz kılmanın sevabını almaları güzel. Geçen sene biz bunu özellikle yaşadık. Burada tabii dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Evet.
Erkekler, çocuklar varsa ya da yaşı neyse onların arkasında, arka tarafta da hanımı ya da kızları bu şekilde. Ama diyelim ki karı koca başka kimse yoksa hanım beyin arka tarafında durur. Bey zaten kâmetini getirir, namazını kıldırır. Bu şekilde namaz kılabilirler.
Kıymetli hocam, bize ulaşan diğer bir soru da erkeklerin ve kadınların çorapsız namaz kılması ile ilgili. Bu konuda da açıklamalarınızı dinlemek isteriz kıymetli hocam. Buyurun.
Evet, erkeklerin ister çoraplı ister çorapsız olarak namaz kılmalarında herhangi bir sakınca yok. Yani çorapsız olarak da kılabilir, çoraplı olarak da kılabilir. Ancak asrımızın erkeklerle ilgili ayaklarda biliyorsunuz mantar hastalığı falan olabiliyor. Burada bazı sıkıntılar olabiliyor, müdahaleler olabiliyor. Bu yüzden evimizde yani namaz kılarken erkeklerin çoraplı ya da çorapsız olarak namaz kılmalarında bir sakınca yok. Ama camide kılarken çorap giyerlerse daha da güzel olur. Ama çorapsız kıldıkları zaman da camide yine namazın herhangi bir engel yok.
Hanımlarla ilgili ise hanımların bu tesettürle ilgili ayeti yorumlayan alimlerimiz iki türlü bunu dile getiriyor. Bunlardan bir kısmı el ve yüz dışındaki vücudun tamamı mahremdir, örtülmesi gerekir diyor. Bazıları da bunu ayak ilave etmişler. Ama biz bütün konuşmalarımızda şunu söylüyoruz. Madem ki alimlerimizin büyük bir bölümü tesettürle ilgili, setravretle ilgili ayeti yorumlarken namazda hanımların el ve yüz dışındaki yerlerinin kapatılması gerektiğini bildiriyorlar. Öyleyse kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz çorapla namaz kılarlarsa, yani diğer vücudunu örttükten sonra ayaklarını çorap giyerek namaz kılarlarsa bu daha güzel, daha şüpheden uzak olacaktır inşallah.
Kıymetli hocam, bize ulaşan diğer bir soru da pijamayla namaz kılma şeklinde bir soru yöneltildi. Buna nasıl cevap verirsiniz? Söz sizde hocam. Buyurun.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Evde yatarken ya da evde otururken giydiğimiz eşofman ya da pijamayla namaz kılınır mı? Pijamayı temiz ise, eşofman temiz ise bununla namaz kılınabilir. Yani namazı engel değildir. Ancak alimlerimizin büyük bir bölümü namaz Allah'ın huzuruna varıştır, Allah'ın davetine icabettir. Bu yüzden Allah'ın huzurunda namaz kılarken en azından dışarıda rahat insanlar tarafından yadırganmayacak bir kıyafetle namaz kılmanın daha güzel olacağını bildirmişler.
Allah razı olsun. Kıymetli hocam, bizlere ulaşan diğer bir soruda yine namazın rükünlerinden olan secde ile ilgili bir sorumuz var. Secde nasıl yapılmalı?
Evet, bu da çok önemli bir soru Osman Hocam. Şöyle, maalesef bu yeterince bilinmediğinden Allah korusun bazı kardeşlerimizin, yani namazın farzlarından birisidir biliyorsunuz sücud, secde. Bunu yeterince bilmeyen kardeşlerimizin bazı hataları, yanlışlarını görüyoruz veyahut da bize söylüyorlar gittiğimiz yerlerde.
Evet.
Secdemizin geçerli olabilmesi için kitaplarımızda da yazar, 7 organımızla yapılması gerekiyor. Nedir bunlar? 2 tane elimiz, efendim 2 tane dizimiz, 2 tane ayak parmaklarımız, efendim başımız burnumuzla beraber. Biraz açıklamak istiyorum bunu. Yani secdede ellerimiz yere konuluyor zaten, tamam.
Tabii hocam.
Başımızı burnumuzla beraber koymamız gerekiyor. Yani burnumuzu da dokundurmamız efendim vaciptir secde yaparken. Bir de elimizin üzerine değil, doğrudan secde edeceğimiz, yani halıya ya da seccadeye yapmamız gerekiyor. Secde edeceğimiz yerin de böyle başımızı koyduğumuzda tamam böyle gün gibi çok pamuk yumuşak bir şey değil de alnımız secde edilen yeri hissedecek şekilde biraz sert olması gerekiyor.
En büyük yanlış şu, zaten dizlerimizi mecburen koyuyoruz biliyorsunuz. Secdedeyken ayakların havaya kaldırılması. Yani maalesef en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi secdedeyken ayak parmaklarının hepsini ayak yukarı kaldırılması. Bu doğru değil. Allah korusun namazımızın yani boşa gitmesine de bozulmasına bile sebep olabilir. O zaman ne yapacak? En doğrusu parmak uçlarını, ayak parmak uçlarımızı öne doğru hafif kıvıracağız. Ama bunu yapamıyorsak, yani parmaklarımızı öne doğru kıvıramıyor isek en azından dik tutmamız gerekiyor. Yani secdedeyken her iki ayağımızın parmakları mümkünse öne doğru hafif kıvrık. Bunu yapamıyorsak dik olarak yere dokunması gerekiyor. Havaya kalkmaması gerekiyor.
Kişi o noktayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifinde buyurduğu gibi alnını söylerken burunla beraber diye işaret yapıyor ya, alınla beraber bir sayarak 7 noktayı secde anında yere temas ettirip Subhanallah diyecek kadar hepsi aynı anda yerde temas halinde olması gerekiyor. Yoksa hemen Subhanallah diyecek kadar elin biri kenarda, ayak parmağının birisi havada gibi bir durum olduğunda yani bu secde gerçekleşmemiş oluyor, yerine getirilmemiş oluyor ki bu da namazın sıhhatiyle ilgili, kabulüyle ilgili ciddi bir problem oluşturmuş oluyor. Yeniden kılmasını gerektirecek bir durum ortaya çıkıyor aslında. Bunu sizin söylediklerinizden özetlemiş olayım kıymetli hocam. Kıymetli hocam, bizlere ulaşan diğer bir soru da yine namazla ilgili olarak devam ettiğimiz için tahiyyetül mescit namazı ile ilgili. Bu namazımız hangi durumlarda ve nasıl eda edilir? Bununla bilgilendirirseniz seviniriz kıymetli hocam. Söz sizde, buyurun.
Tahiyyetül mescid namazı mescidi, camiyi selamlama olarak biliniyor karşılığı bu. Bir Müslüman camiye namaz kılmak için gittiğinde veyahut da başka bir şehire gitti, oradaki camileri ziyarete gidiyor. Namaz kılmanın mekruh olduğu, kılınması caiz olmadığı zamanlar dışında oturmadan iki rekat Allah rızası için namaz kılarsa bu namaza tahiyyetül mescid namazı, yani camiyi selamlama, mescidi selamlama, mescide saygı gösterme Allah rızası için illa tahiyyetül mescid namazı kılmaya demesine gerek yoktur. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat namaz kılmaya denir. Zaten kalbinden de o niyette camiye girmiş, o niyette kılıyordur. Bu namazı sünnettir, sevaptır. Yapmakta fayda vardır.
Kıymetli hocam, tahiyyetül mescid namazını eda ederken kerahat vakitlerinden bahsettiniz. Bazen cuma günleriyle ilgili cemaatin karşılaştığı, gördüğü bir durum var.
Şimdi şöyle, Hanefi mezhebinde namazdan önce sünnet varsa bu sünnet aynı zamanda tahiyyetül mescid namazı yerine geçer buyurmuş alimlerimiz. Çok yaygın değil. Şafii mezhebinde ise namazdan önce, farzından önce sünnet olsa bile camiye girince oturmadan, hatta mekruh vakit olsa bile iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılmanın doğru olduğu bildirilmiştir. Ancak bunun bir usulü var. Yani ön tarafta imam kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyor ya da kürsüde vaaz ediyor.
Evet.
Kardeşimizin tam önüne gelip de orada iki rekat namaz kılmaya durması hem diğer cemaati dikkatini çekiyor, hem de Kur'an okuyanı ya da vaaz edeni dikkatini çekiyor. Kaldı ki yani namaz kılarken birisi konuşuyor, nasıl onu dinlemeden namaza duracaksın? Kaldı ki Kur'an-ı Kerim okunurken sesli birisi okuyorsa imam ya da neyse müezzin, onu dinlemek gerekir. Kur'an-ı Kerim'de ayet vardır biliyorsun bu konuda. Bu yüzden bunu da usulüne göre yapmak lazım. Camiye girdiğim, kürsüde vaaz ediliyorsa ya da imam kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyorsa çok dışarıdan, daha doğrusu yani camiye girmeden sağ ve sol tarafla direklerin arkasında iki rekat namaz kılıp ondan sonra içeriye girebilir. Yani bunu da yerli yerinde yapmak lazım. Evet, sünnet bir namazdır. Kılındığı zaman sevabı vardır. Kılınmadığı zaman da bir günahı yoktur.
Yani adabı, edebi de ihmal etmemek, unutmamak gerekir diye buradan bir defa daha hatırlatmakta fayda var kıymetli hocam, gibi.
Evet.
Kıymetli hocam, diğer bir sorumuzda teheccüd namazı nasıl kılınır, hangi vakitte kılınır? Bununla ilgili de bilgilendirmede bulunursanız memnun oluruz kıymetli hocam. Buyurun.
Evet, teheccüd namazı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın devamlı kıldığı, terk etmediği farz namazlar dışında en faziletli bir namaz. Vakti ise gece yarısıdır. Yani yatsı namazından sonra kardeşimiz yatmış, uyumuş, gece kalkmış gecenin yarısında. Bu nefse ve şeytan ağır geldiği için sevabı da o kadar büyük. Peygamberimiz sürekli kılmış ve sevaplı bir namaz bizlere de tavsiye etmiş. Yani tekrar edersek gece yarısı bir Müslümanın kalkıp güzelce abdest alıp iki rekat olabilir. Efendim ikişer rekatta selam vermek suretiyle 8 rekata kadar kılabilir. Herkes uyurken bir Müslümanın bu güzel vakitte duaların en çok kabul edildiği bir zaman dilimidir bu.
Evet.
Kalkması, namaz kılması, dua etmesi çok önemlidir.
Kıymetli hocam, zorluğu olanın karşılığı da ona göre daha bol, bereketli olur.
Yani biz ne kadar nefsimize ağır gelen, şeytana ağır gelen ibadetleri yaparsak o kadar cennete yaklaşmış oluyoruz. Allah korusun tam tersi nefsimize uyarsak Allah muhafaza eylesin. Şeytana hile tuzaklarına düşersek o zaman da cennetten uzaklaşmış, ateşe doğru kendimizi yaklaştırmış olacağız. Allah muhafaza eylesin.
Kıymetli hocam, katkılarınızdan dolayı sizlere teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiriz. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Bildiklerimizi amel etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Değerli Akçay TV izleyicilerimiz, Sorularla Dinimiz programımızın bir tanesini de burada sonuçlandırmış bulunuyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.